Şimdi Türk dünyasının da yakından takip ediyor bu gelişmeleri. İlk durağımız Kazakistan olacak sevgili seyirciler. Nursultan muhabirimiz Caner Salıbay karşımızda. Kazakistan hükümeti de bir takım önlemler açıkladı. Ukrayna'daki gelişmeleri yakından takip ediyor. Nedir notlar Caner Salıbay, sana soralım.
Teşekkürler Coşkun Özen. Kazakistan gündeminde de Ukrayna var. Kazakistan Ukrayna uçuşlarını durdurdu. Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı Kazak Havayolu şirketlerine Ukrayna uçuşlarının durdurulması konusunda bir talimat verdiğini açıkladı. Kazakistan Havacılık İdaresi de Ukrayna yolcuları için sıcak hat oluşturdu. Aynı zamanda normal kargo ve charter hava taşımacılığı yapan Kazakistan Hava Yollarına Ukrayna'daki durum istikrara kavuşana kadar uçuşların yapmaması konusunda talimat verdiğini açıkladı. Kazakistan'ın ulusal havayolu şirketi Air Astana 22 Şubat ve 7 Mart tarihleri arasında Ukrayna bilet alan yolcuların biletlerinin iade edebileceklerini açıkladı. Aynı zamanda Kazakistan Cumhuriyeti'nin Ukrayna Büyükelçiliği vatandaşları tahliye etmeye başladı. Vatandaşlar Kiev'de bulunan Büyükelçilik ile iletişime geçebilirler. Ayrıca ülke genelinde yer alan fahri konsolosluklara da başvurabileceklerini belirtti. Ukrayna'daki durumla ilgili Kazakistan parlamentosundan da bir açıklama geldi. Kazakistan Parlamento Senatı Başkanı Maulen Aşimbaev bir açıklama yaptı ve barışçıl bir çözüm aranmalı açıklamasını yaptı Senato Başkanı. Bu krize diplomatik bir çözüm bulunması için bir fırsatın olduğuna ve gerekli tüm kararların alınması gerektiğine inanıyoruz açıklamasını yaptı ve Kazak askerinin çatışma bölgesine gönderilmeyeceğini belirtti. Aynı zamanda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in basın sözcüsü Berik Vali bugün akşam saatlerinde Kazakistan Ulusal Televizyon kanalına özel röportaj verecek ve Kazakistan'ın Ukrayna'da ilgili tutumu hakkında soruları yanıtlayacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay Kazakistan'dan aktardı. İşte ülkede bu gelişmeler nasıl yorumlanıyor, değerlendiriliyor.